Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Kına. Ben masalları ve hikayeleri çok seviyorum. Sizlerle de sevdiğim hikayeleri, masalları paylaşmak istiyorum. Bugün size Prenses ve Bezelye Tanesi masalını okuyacağım. İnşallah seversiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir diyarda iyi kalpli bir prenses yaşarmış. Evlilik çağındaki bu prenses bir prens ile evlenmek istiyormuş. Kendisine uygun bir eş bulmak için bütün ülkeleri dolaşmış. Ama bir türlü istediği prensesi bulamamış. Karşılaştığı prenseslerin gerçek olup olmadığı konusunda da hep tereddüt ediyormuş. Aramaktan yorulan prens sarayın yolunu tutmuş. Bir gece sarayda büyük bir uğultuyla korkunç bir fırtına çıkmış. Gök gürlüyor, şimşek çakıyor, adeta bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyormuş. Çok geçmeden sarayın kapısı çalınmış ve kraliçe gidip kapıyı açmış. Fakat o da ne? Kapının önünde yağmurdan sırılsıklam olmuş genç bir kız duruyormuş. Tepeden tırnağa sırılsıklam olmuş bu genç kız sarayın yolunu kaybettiğini, kendisinin de gerçek bir prenses olduğunu söylemiş. Yaşlı kraliçe kapıdaki prensesi içeri almış. Acaba gerçek prenses mi demiş. Dur bakalım anlarız diye düşünüp bunu kimseye belli etmemiş. Gerçek prenses için bir yatak sermiş, yatağın altına da bir bezelye tanesi koymuş. Bu bezelye tanesinin üstüne de yirmi kat döşek, yirmi tane de yatak koymuş. Gece olmuş, prenses kraliçenin yattığı yatakta uyumuş. Sabah olunca da gerçek prensese gece nasıl uyudun, rahat ettin mi diye sormuşlar. Gerçek prenses de, "Aa, yatağımın altında ne vardı bilmiyorum. Sanki böyle çok sert bir şey vardı" demiş. Gece boyunca gözümü bile kırpamadım, hiç uyuyamadım demiş. Sabah olunca da her yerim ağrıdı demiş prenses. Kraliçe o zaman anlamış ki yirmi kat döşek, onun üstüne de yirmi kat kaz tüyü yatağın altındaki bezelye tanesini bile hissedecek kadar nazlı, narin olduğuna göre bu kız bir gerçek prenses olmalı demiş.
Hemen oğluna durumu anlatmış. Oğlu da onun gerçek bir prenses olduğuna inanmış ve onunla evlenmiş. O bezelye tanesini de almışlar, saraylarındaki böyle bir müze gibi bir köşeye koymuşlar ve saklamışlar. İşte bu kadar. İnşallah bu kısa masalımı sevmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.